Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Güzel bir kasayla en çok kazandıran slot oyun Sweet Bonanza'yı bir kez daha şansımızı denemeye geldik. Şöyle üç binle uğurlu satın almamızla oyuna akış verelim. Bana bol şans, sizlere de iyi seyirler. Bakalım iş satın almaya güzel bir ödeme, güzel bir kazanç alır. O sarı bin x'leri yakalar mıyız? Hadi be aslanım, yeşiller karpuzlar. Ver karpuz, yeşil elma. Şu güzel ekranı kesti. En azından bahis. Fazlası olursa neden yok diyelim. Şu güzel ekranı kesme. Bir de büyük çarpan. Abi devam etsene. Mavileri verse bakar mısın? Yeşiller dökülecek. Şeker attı kesti. Son spin sürprizi yapacak mı bakalım. Hadi be Bonanza, çarpanı büyüt gel. Maviler yine sınır. Dostlar bazen oyun dolu boş yapabiliyor. Bir kez daha aynı bahis üç bin diyeceğim. Bahisin altında kalırsa bahisi yükseltiriz. Harika çarpanlar var. Hadi bakalım yeşiller de geldi. Üzümleri ver. Lan üzümleri versene be Bonanza. Çarpan istemiyoruz. Önce üzüm yüz yirmi beş çarpan var zaten. yüz yirmi daha doğrusu yüz çarpan vardı. Orada önce üzümler sonra devam etse mükemmel bir ödeme alacaktık. Bir de bin x'in yok mu be? Mükemmel bir ekran yine yarım kaldı. Bahisi verdi gönder dostlar. Hemen şöyle ne yapalım? dört bin deneyelim. Bonanza'nın açık petini arıyoruz. Bakalım açık peti burası mı? Artık şu sarı bin x'leri görmenin tam vakti ve zamanı. Doğru combo bir de bin x. Hadi be aslan parçası, döktür burayı. Elma, muz, yeşil. Bir şeker işi bozuyor. Kalplerin güzelliğine bakar mısın? Tatlı tatlı kendini gösteriyor. Bakalım spin içerisinde şu kalplerin içinden bir bin x'e geçer miyiz? Orası burası olur mu? Yapma be Bonanza. Hadi bakalım yüz çarpan var. Ama maalesef iki şeker tek combo. Bir kez daha dostlar, bir kez daha.
Son iki spin kala artı beş. Bakalım son dönemlerde olduğu gibi şu artı beş bin x'i de beraberinde getirir mi? yüz çarpana bak. Binleri vermiyorsun bari, şu çarpanları çalıştır bari be. ellileri yüzleri çalıştır bari Bonanza. Yapar mı son spin sürprizleri? Morlar elmalar gelir mi? Bonanza maviler lan. Önce morları versene. Elmalar morlar. Tane tane geleceksin, sıra sıra geleceksin. dört binin betinden de istediğimizi alamadık dostlar. Şöyle beş bin deneyeceğim. Hemen hemen kasayı ikiye böldük, attık yarısını. Bakalım burada bin x vanalarını sonuna kadar açarım Bonanza. bin x geldi. Ver karpuzunu. Kesme komboyu. Karpuz gel, erik gel. Mükemmelsin işte olay bu. Yeşiller de geldi. Erikleri karpuzları verir misin? Üzümleri karpuzları muzları verir misin? Bonanza kesmesene be komboyu. Komboyu kesmesene be. İşte olay bu dostlar. Şeker yerine üzümleri muzları verse daha güzel bir ödeme alacaktık. seksen bir bin dört yüz. Haydi bakalım spin bitmeden var mı bir bin x daha? Beklediğimize değdi dostlar. Hadi bakalım burayı da çalıştırır mısın? Maviler gel, karpuzlar gel. bir bin x daha yok mu lan? Şu güzel komboya çarpan yakışır. Yeşiller de geldi. Bonanza daha neyi bekliyorsun? Çakarmışın, çakar mısın artık lan? seksen altı katı yirmi beşte bıraktı. yüz bile olurdu yüz. Bir kez daha. Yeşil karpuz gelir misin? Karpuzu muzu verse yeşiller dökülecek. yetmiş çarpan. Bonanza'dan alacağımızı aldık dostlar. Bakalım daha fazlası olacak mı? Son spin sürprizi yapmadı. Kasamız doksan K dostlar. Hadi bakalım bir kez daha. Açık betini bulduk mu? Umarım oyun dolu boş yapmaz. Bir güzel ödeme de buradan alırız. Fazlasıyla kasamızı katlar, çeker gideriz. Haydi bakalım Bonanza. Bir kez daha şu bin x'ini çalıştır bakalım. Kalpler mi gelecek? Kalplere bakar mısın? kırk katı. Artı beş. Kesme artık şu güzel ekranları. Nerede çarpan?
Hadi be bakalım Bonanza. Son spin sürprizi yapar mısın? Çak lan artık çarpanını be Bonanza. Şu güzel kata bir bin x daha yok muydu be? otuz beş katı. Oyun dolu boş yaptı. Bir kez daha deneyeceğim dostlar. Kasayı seksen bine düzledik. Umarım burası son satın almamız olur. Bir güzel ödeme daha verir misin? yüz çarpan iki mavi. Anında kesti. Ah Bonanza. Bu kez döktür. Bir şeker işi bozdu yine. Son spin sürprizi bin x'e bak lan. Şaka gibi abi, şaka. Bir muz verse abi ekran dökülecek, bakar mısın? Bir kez daha deneyeceğim dostlar, bir kez daha. Son spin sürprizi bin x geldi ama maalesef boşa geldi. Haydi bakalım Bonanza. Şu bin x'leri kaçırmayalım. Doğru combo bir bin x daha istiyoruz. Üzüm karpuz. Yeşiller dökülür mü? En basit ver de şu muzu verse yeşillere kadar gider. Hadi bakalım artı beş. bin x'i getirecek mi bakalım. Güzel ekranlar kaçmasın. Hadi be Bonanza, bir artı beş daha mı gelecek? bin x mi gelecek? Artı beş mi gelecek? Hadi lan çalıştır be bu kez. Çak çarpanla daha neyi bekliyorsun? Yeşiller kalpler mi geliyor be? yirmi altı katına yine çarpan yok. Hadi bakalım son spin sürprizleri yapar mısın? Çakar mısın bir bin x daha? Haydi lan Bonanza, daha neyi bekliyorsun? otuz dört katı lan, otuz dört katı. altı bin. Dur kasa yetmiş bin olacak dostlar. Ama daha fazlası olursa neden yok diyelim. Hadi be aslan parçası, dört kaldı. Hala boş yapıyor.
Artı beş. Çarpan artı beş. Bonanza çarpan artı beş. Lan hadi lan bonanza indir lan, yeşiller gelsin, çarpan gelsin, daha neyi bekliyorsun? İndirsene seksen katı lan. elli olurdu, yüz olurdu be bonanza. Erikler, karpuzlar. Hadi bakalım yeşiller de gelir mi? Üzümler, maviler, yeşiller ve bonanza çarpandan önce kesmesene şu komboyu. Bir de yedi bin deneyeceğim dostlar. Bir de yedi bin. Gönder gelsin bakalım. Dur kasa yetmiş K demiştik. En kötü sekiz yüz T L verir. Daha fazlası olacak mı bakalım. Hadi lan bonanza. yüz çarpan var, morlarda geldi. Ver karpuzunu. Ver mavini. İndir ve bonanza, olay bu işte dostlar. Erikleri ver. Mükemmelsin, elmalar gelir mi? doksan katı yüz çarpan. Bir kez daha. Bir de bin x görür müyüz? Son spinlerde bir de bin x görür müyüz? Tam yeri ve zamanı ve bonanza. Ah be, kesti. Dostlar bonanza bunu al git diyor. Durmanız gereken, masadan kalkmanız gereken yeri bileceksiniz. Kâr cebe yakışır arkadaşlar. Güzel bir ödeme, güzel bir kazancı kasamıza çektik. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın.